Yeni bir günden herkese günaydın arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Şu an Lina hala uyanmadı. Sesli konuşuyorum çünkü saat biraz geç oldu. Uyanması lazım. Böyle geç uyandığı vakitlerde uyku düzenimiz bozuluyor. Ve ben de yorumlarınızı cevaplıyordum az önce. Sonra dedim ki artık yeni bir video başlatayım. Sonra işte günüme bazen yetiştiremediğim oluyor. Sıkıntı yaşıyorum. Dedim ki böyle sizlere yeni bir video başlatayım istedim. Dediğim gibi sizler nasılsınız, neler yapıyorsunuz, günleriniz nasıl geçiyor? Böyle bir hal hatır sorayım dedim. Bir vlog başlatayım istedim. Dediğim gibi biz bugün ne yapacağız? Biz biliyorsunuz doğum günümüz ayın 20'sinde. Çok az bir vaktimiz kaldı. Gerçek doğum günümüz tabii ki, yani Lina'nın gerçek doğum tarihi Kasım'ın 15'i aslında. Ama işte partisini yapacağımız tarih Allah izniyle inşallah, Allah'tan bir şey çıkmazsa diyeyim, bir mani olmazsa 20 Kasım'da arkadaşlar, yani özetle. Ve bizim çok az zamanımız var. Ortada ne hediyeliklerimiz var ne benim giyeceğim kıyafet var. Lina'nın kıyafetini sipariş ettim arkadaşlar. Ölçülerini de verdim. Geçen bir iki video öncesinde söylemiştim Lina'nın ölçülerini alıyoruz diye. Ama benim kıyafetim maalesef ki daha yok. Bu yüzden şöyle bir şey yapacağız. Kendime çok kıyafet aradım ama asla bulamadım. Bulduklarımda hiç yani böyle 5 para etmeyecek kıyafetler çok üst fiyatlardaydı. Annem de dedi ki sen niye kendine kıyafet bakıyorsun ki dedi. Kumaşını alalım dedi. Ya da istediğin bir model varsa dedi söyle. Mevlid'deki gibi yine ben sana dikeyim dedi. Ben de vallahi seve seve kabul ettim. Şimdi annemlere gideceğiz bugün. Annem orada ölçülerimi falan alacak. Kıyafet modeli seçeceğiz birlikte. Sonra bir gün gidip birlikte kumaş alacağız inşallah. Böyle sizlere de bir video başlatmak istedim. İnşallah güzel bir elbise çıkarırız ortaya. Anneme o konuda çok güveniyorum ama kendi fiziğime çok güvenemiyorum açıkçası arkadaşlar. Birazcık bende kompleks gibi bir şey oluştu. Ablalarım diyor ki işte her giydiğin yakışıyor, çok güzel oluyor ama ben yine de böyle rahat edemiyorum. Diyorum ki acaba yakışır mı, yakışır mı, yakışır mı? Ablalarım şey dedi işte böyle kabarık bir şey giy dedi. Kızınla uyumlu ol dedi. Ben de artık beni biliyorsunuz hep dar şeyler seviyorum. Böyle bol şeyler benim tarzım değil açıkçası. Dar şeyler sevdiğim için de böyle dar bir şey giymek istiyorum. Böyle daha asil, daha şirin tatlı değil de daha böyle gösterişli bir şey giymek istiyorum. Mekandan ötürü falan da açıkçası. Fotoğraflardan da açıkçası öyle söyleyeyim. Böyle annemlere gideceğiz. Annemle şimdi annemin kumaşlarına da bakacağım. Kendim de fikrimi söyleyeceğim falan filan, ortaya bir karışık yapacağız ve bir şey çıkarmaya çalışacağız. Şimdi ben Lina'yı uyandıracağım. Lina'nın kahvaltısını yaptıracağım. Ondan sonra sizlerle birlikte annemlere doğru gideceğiz. Peki günlerdir İstanbul'daki bu sis arkadaşlar göz gözü görmüyor ya. Geçen gün hatırlıyor musunuz? Geçen gün hatırlıyor musunuz? Eve temizliğe geldiğimde akşam Lina'nın o kafasını vurduğu gün. Vallahi sisten korkumdan evi silip süpüremedim. Ertesi gün yaptım. Size de tabii onları çekemedim. O gün çok acelem vardı.
Böyle bu hafta da Ozan'ın işleri feci yoğun. Dubai'ye fuara gittikten sonrasında şey oldu. Sipariş falan aldılar. Onları yetiştirmeye çalışıyorlar. Çok yoğun çalışıyorlar. Bilmiyorum. Neyse ben Lina'yı uyandırayım. Kahvaltısını falan ettireyim. Ondan sonra sizlerle birlikte yola çıkalım. Evet arkadaşlar, bilin bakalım ben ne yapmışım. Hemen anlatayım. Ben ne yapmışım. Annem dedi ki ah sen dedi gelirken şey yap dedi. Bir tane elbiseni getir dedi. Kalıp çıkarayım dedi. Ondan sonra Lina ile birlikte çıkmak kolay mı arkadaşlar? Ben de şey yapmışım. Elbisemi almadan alelacele çıkmış. Elbisemi unutmuşum. Elbisenin altına giyeceğim bir ayakkabı getir dedi. Onu unutmuşum. Lina'yı bıraktım. Hemen şimdi geri geldim. Elbiseyle ayakkabı aldım. Bir tane şöyle arkada örnek olsun diye. Bir de sürekli şunu yapıyorum arkadaşlar. Sürekli diyorum ki buraya arabada daha rahat çekebilmek için bir tane işte telefon tutucusu alacağım. Bu ne ya? Ne kadar garip durdu. Bir tane telefon tutucusu alacağım diyorum. Şu telefon tutma aparatları var ya, onlardan alacağım diyorum. Bir türlü alamıyorum. Yani her şeyi alıyorum, onu alamıyorum. Şimdi sizlerle birlikte yollara düşüp gidelim. Garajda da çalışma var. Ondan sonra baya böyle erkekler, adamlar falan var. Bu yüzden biraz bir tık tedirginim arkadaşlar. Unutmadan göstereyim. Emniyet kemerim takılı. Görüyorsunuzdur herhalde. Bir keresinde bir şey demişti. Emniyet kemerini takmıyorsun. Sen kendini düşünmüyor olabilirsin ama insanları düşünmek zorundasın. Emniyet kemerimi takmadan asla çıkmam arkadaşlar. Benim bir bebeğim var. Bu zaten bende bir alışkanlıktır her zaman. Emniyet kemeri hayat kurtarır. O yüzden emniyet kemersiz çıkmayalım. Şimdi ben garajdan çıkacağım arkadaşlar. Daha doğrusu çıkıyorum. Sizlerle birlikte annemlere gidelim. Devamını çekemeyebilirim. Telefon düşer çünkü. Burası da karanlık. Artık kapatayım. Gidince görüşelim inşallah. Geçen gün gittiğimiz Anpagros'u biliyorsunuz arkadaşlar. Annemler de oradan bayağı bir alışveriş yapmışlar. Şöyle göstereyim size. Yol üstünde oraya uğramışlar. Oradan böyle bir şeyler almışlar. Şu sıvı sabunları ben de görmüştüm zaten. Bunlardan almışlar. Bir tane böyle kiraz çiçeği. Ondan sonra bir tane böyle
Güzel kokusu var. Müthiş kokuyor.
gülün büyüsü. Biz kokularına bakmamıştık o zaman gittiğimizde.
Bunlar yeni üretim.
Bir tane el sabunu almışlar böyle.
Kırmızı.
Sonra sütlü menengiç. Ama bunun çeşitleri vardı. Sen kendin mi bunu aldın anne?
Evet, evet. Baban da sütlü seviyor ya.
Yok, çitlenbik bıttım çedene yazıyor. Bunun şey aynı mı?
Yine aynısı. Hemen hemen bunların hepsi aynı gruptur. Aynı grup olduğu için.
Şöyle menengiç kahvesi almışlar. Activex almışlar. Bir de yine böyle el sabunu almışlar. Bizim evde zaten sıvıdan çok normal böyle el sabunu gidiyor. Öyle söyleyeyim size. Ondan sonra burada çok büyük bir çay var. Bu 2,5 kiloluk bir çay. Zaten toplu tüketim yazıyor üzerinde. Papya'nın böyle bizim de almış olduğumuz bir kağıt havlusu vardı. Ondan almışlar. Desenli böyle üstü. Bir de böyle Familia Plus'ın 32 rulo tuvalet kağıdından almışlar. Sonra onlar da böyle şey almışlar. Biz de bunu geçen gittiğimizde almıştık. Nugget almışlar. Bu Erpiş'in nugget'ı daha güzel oluyor. Kırmızı paket çay almışlar Doğuş Tiryaki'nin. Sonra böyle Pasta Villa'nın makarnasını almışlar. 2 paket. Ve kahve almışlar. Bir de balkonda büyük parça birkaç tane daha ürün var. Ondan sonra arkadaşlar şöyle dana füme almışlar. Göstereyim. Böyle pastırma almışlar. Bir de şu büyük geniş dilim olan hindi fümelerden almışlar. Bir de bizim burada böyle bir zeytinci kahvaltılık ürünler satan bir yer var. Oradan da kırma.
Yöresel ürün getiriyor. Hatay ürünleri.
Evet, Hatay ürünleri, Hatay yöresel ürün getiren yer var bir tane. Oradan böyle iki çeşit, aynen iki çeşit yeşil kırma zeytin almışlar arkadaşlar.
Çok beğendiğim bir yer. Bir tanesi halhaldır onun adı.
Bu mu hal hal oluyor? Küçük.
En küçüğüne halhal deniliyor onun.
Ama bayağı küçük, böyle nokta kadar <laughs> desem yeridir yani. Bir nohut büyüklüğünde.
Ama çok lezzetli.
Arkadaşlar biz kahvaltımızı falan yaptık. Lina da bu arada öğle uykusuna yattı. Kahvaltıdan sonra Lina'yı uyuttum dediğim gibi. O uyuduktan sonra annem de benim ölçülerimi aldı. Vücut ölçülerimi aldı. Annemin işte burada atölye gibi bir yeri var. Oradan gittik, bana kumaş baktık birlikte. Size o anları çekemedim çünkü çok acelem vardı. Bu arada annem bir tanıdığının yanına gitti. Lina hala uyuyor bu sırada da. Beni de kayınvalidem aradı. Görümcem gelmiş onlara. Sen de gel birlikte kahve içeriz, akşam yemek yeriz diye aradı beni. Ben de oraya gideceğim. Nasıl artık annem ölçülerimi de aldı. Kıyafetimin kumaşına da baktık. Bir karar verdik gibi. Şimdi bir şey söylemek için erken olduğu için şimdi bir şey söylemeyeceğim. Ben üstüm başımı değiştireceğim. Zaten kıyafetlerim var. Ondan sonra sizlerle birlikte kayınvalidemin evine gideceğiz. Böyle bakalım. Videonun ilerleyen kısımlarında birlikte neler yapacağız göreceğiz. Evet arkadaşlar, hazırlanıp çıkmadan öncesinde sizlerle bir konu hakkında sizi bilgilendirmek istiyorum. Benim kıyafetlerimi, özel günlerde giymiş olduğum kıyafetlerimi veya normalde giydiğim kıyafetleri Instagram DM'den de YouTube yorumlarından da çok beğenip soranlarınız oluyor. Bu bana dediğim gibi Instagram'da da ve günlük hayatımda da yaşadığım bir şey olduğu için bir karar verdim arkadaşlar. Bir çevremin de etkisi oldu açıkçası bunda.
Şöyle bende çok fazla abiye tarz ürün var ve bunların hepsi hepimizin aynı ortak problemi birkaç saat giyip bir daha giyememek. Bu yüzden herkes gibi, yani daha doğrusu herkes diyeyim, ben de ve sizler de bir kere ya da böyle çok az giyinebileceğiniz saatlik şeylere çok fazla meblağlar ödemek istemiyorsunuz açıkçası. Haklı olarak bu benim birçok abiyecide de duyduğum bir laftır açıkçası. O yüzden ben de bir karar verdim. Ben de çok fazla abiye olduğu için, çok fazla özel gün kıyafeti olduğu için ve çok fazla da bunları aldığım için, çünkü bizde bu tarz organizasyonlar çok fazla oluyor ve almak durumunda kalıyorum. Kendime özetle bir dolap hesabı açmaya karar verdim arkadaşlar. Dolap hesabımın ismini şuraya bir yere bırakacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Bir kez giydim veya hiç giymediğim abiyelerim ve özel gün gece kıyafetlerim, düğün nişan kıyafetlerim var hani giyinilebilecek ve çok yepyeni tarzda. Hiç giymediklerim bile var. Bazen görüyorum, alıyorum bir hevesle. Sonra eve getiriyorum, ya yakışmıyor ya ben istemiyorum. Hani giyeceğim yer olmuyor. Bu yüzden dolabımı boşaltmak amacıyla vesaire elden çıkardığım birçok ürünü dolap hesabıma yükleyeceğim. Beni dolap hesabından takip edip oradan da yani çok çok yüksek meblağlardaki kıyafetleri benim sattığım rakamlarda satın alabilirsiniz. Tabii ki bunun ihtiyacı olanlara söylüyorum. Yani benim bir dolap hesabı açmak gibi düşüncem var. Umarım sizlerin de işine yarar. Bunu söyleyecektim. Bir de cumartesi günü canlı yayın açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Sizlerin en çok talebin olduğu gün cumartesi. Eğer sizler de okeylerseniz bu videonun altına yorum bırakın. Cumartesi günü saat akşam kaç diyelim 10'da, cumartesi günü 10'da ya da 11 gibi bilmiyorum. Yani cumartesi akşam canlı yayın açmamı isteyenler bu videonun altına yorum bıraksın. Geçenlerde niyetlendik, yapamadık canlı yayınımızı. Bu sefer inşallah bu cumartesi günü, yani 13 Kasım'da akşam saat 10.30-11 arası. Çünkü Lina'nın uyku saatlerine denk gelsin istiyorum. Canlı yayın açmamı isteyenler bu videonun altına yorum bıraksınlar. Ben şimdi hazırlanmaya gidiyorum.
Güzel mi mama? Evet arkadaşlar, biz yemeğe geçtik. Böyle çorba, börek, salata, kavurmalı pirinç pilavı var. Lina da burada tabletiyle oynuyor. Ben de şimdi yemeğimi yiyeceğim. Evet arkadaşlar, yemeklerimizi yedik. Yemekten sonra da kendimize böyle tatlı söylemek istedik. Şöyle size de tek tek hepsini göstereyim. Şöyle bir tane çilekli, hatta iki tane söyledik bundan. Kazandibi söyledik ve aynısının Oreo'lusunu söyledik. Yağcıoğlu'ndan. Böyle çayın yanında yenir diye düşündük. Daha doğrusu görümcem bunları sipariş etmiş. Şöyle göstereyim size. Bu kazan dibinde çocuklar yer diye düşündük ama biraz soğuk gelmiş beklediğimizden açıkçası. Bir de çilekli tatlının ikincisi bu da. Böyle şimdi bir kahve koyup bunları yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, böyle Lina ile arka koltuktan size kamerayı açtım. Ozan bugün işten çok geç geleceği için görümcemler şimdi beni annemlere bırakacaklar.